Günaydın.
Günaydın.
Böyle erkenden geldim ama.
Özgür saçmalama, olur mu öyle şey? Gel.
Hacer teyze pişi gönderdi sana.
Oo, süpermiş. Hadi sen içeri geç, ben de şunu mutfağa bırakıp geliyorum.
Tamam.
Eyvallah Ozi'cim. Anlat bakalım ne oldu? Tatiliniz kısa sürdü.
Bütün aksilikler bizi buldu. Babası döndü. Arabam bozuldu.
Ne? Araban mı bozuldu? Niye böyle rahatsın peki?
Abi alt üstü araba, ne yapayım, yas mı tutayım?
Oğlum araba bir erkeğin prestijidir. Kız gibi bakmazsan seni böyle yarı yolda bırakır işte.
Abicim sevgilin değil ya, araba sonuçta.
Gerekiyorsa sevgilin olacak. Mesela benim arabam bütün sevgililerimden daha değerlidir.
Onu biliyoruz. Sabahın köründe niye beni çağırdın?
Biri Deniz'in kapkaç olayını benim tezgahladığımı biliyor Ozan.
Ne?
Tanımadığım biri bu maili atmış. Sen mi bir şey kaçırdın ağzından?
Çantayı senin çaldırdığını biliyorum. Yok abi, ağzımı açmadım ben.
Allah Allah. Oğlum nereden biliyorlar o zaman? Kim biliyor bunu ya?
Pardon, kesin Banu arıyordur.
Ha. Banu da olabilir. O da şantajcının tekine de olsa.
Yok ya, o değilmiş. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ama bunu yapan nasıl olsa çıkar ortaya. Bekleyeceğiz.
Ufaktan ben tırstım.
Oğlum neye tırsıyorsun ya? Sen de amma tırsaksın ha. Bir dur yahu, bir sakin ol. Ben halledeceğim bu meseleyi. Neyse. Hadi bakalım şimdi doğru görev başına.
Ne görevi?
Abicim nüfus müdürlüğüne gideceksin Deniz'in işi için.
O iş halloldu sanıyordum ben. Neyse tamam.
Hı. Bak. Oraya gidince bu adamı bulacaksın. Benim gönderdiğimi söyle.
Tamam kanka, kaçtım ben.
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı.
Dün bütün gece düşündüm abi. En mantıklısı polise gitmek.
Olmaz Özgür. Çantayı geri alamayız.
Öyle deme, ben tanıklık ederim. Melih de korkar, o çantayı geri verir.
Abicim, adamla Melih'i birlikte gördüğünü nasıl ispatlayacaksın polise? Çantayı da riske atamayız.
Ne yapacağız peki? O şerefsiz elini kolunu sallayarak sokaklarda gezecek, biz de izleyecek miyiz?
İzlemeyeceğiz Özgür. Daha doğrusu ben izlemeyeceğim.
Ne demek şimdi bu?
Bu şu demek. Melih'in hesabını ben keseceğim. Sen de bu işe karışmayacaksın.
Olmaz öyle şey. Ben de seninle geleceğim.
Özgürcüm, sen zaten elinden geleni yaptın. Daha fazla karışma diyorum sana.
Karıştım bile.
Ne?
Ben dün gece Melih'e çantayı senin çaldırdığını biliyorum diye isimsiz bir mail attım.
Of Özgür ya. Neden böyle bir şey yaptın abicim? Hiç olmazsa bana haber verseydin.
Bilmiyorum, kafama esti, sinirlendim attım işte.
Tamam. Yapacak bir şey yok artık zaten. İş işten geçti. Sen şimdi doğruca eve gidiyorsun. Deniz'e de burada olduğumuzu çaktırmıyorsun. Beni sorarsa çıktı de, tamam mı?
Sen nereye?
Melih'le yüzleşmeye gidiyorum.
Özgür, senin ne işin var burada?
Seni bekliyordum.
Hacer teyze erkenden piş alıp evden çıktığını söyledi.
Siteden bir arkadaşımın yanına uğramam gerekti.
O zaman Mert'i alıp gidelim hadi okula.
Mert yok. Sabah karşılaştık, bir arkadaşının yanına uğraması gerekti.
Öyle mi? Ne işi çıktı Mert'in?
Bilmiyorum ki, bana da detay vermedi.
Biz okula beraber gideriz diye konuşmuştuk ama... Kötü bir şey yok değil mi Özgür?
Yoktur. Yok.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.